Evet arkadaşlar, şu anda Eskişehir'deyiz. yedi bin sekiz yüz metrekare çift taraflı resmi yol cepheli. Hem üst tarafından resmi yol hem alt tarafından da normal stabilize yolu olan çift taraflı yola cepheli. Bakın arazimizin şu anda tam içerisindeyiz. Arazimizin sınırları bakın şöyle gidiyor, şöyle geliyor, şöyle aşağı doğru iniyor. Toplamda yedi bin sekiz yüz metrekare. Çok güzel bir parsel. Şimdi geniş açıyı alıyorum bakın. Şu an tarama yapmış olduğumuz alan komple arazimizin içerisinde. Sınırımız böyle arkadaşlar. Yukarıya kadar şu ağaçların olduğu yerde resmi kadastro yolu. Oradan şöyle yedi bin sekiz yüz metrekare arazimiz dümdüz, çok güzel. Yapı iznine sahiptir. Müthiş bir e, çiftlik olur. Çok güzel bir meyve bahçesi olur. Çünkü bu bölgede kiraz ve e, ceviz çok aktif şekilde dikiliyor. Burada meyve bahçeciliği de var. Gerçekten e, kusursuz bir arazi. Şöyle biraz içine girelim. İçinden anlatayım arkadaşlar. yedi bin sekiz yüz metrekare resmi kadastro yoluna cephelidir. Hemen e, şurada bir çiftlik var. Onu da göstermiş olayım sizlere. Burada e, bir vatandaşımız çiftliğini kurmuş. İşte aracımızla, taksimizle. Hemen alt tarafında su da var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada su sorunu da yok. Hemen sınırımızdan su da akıyor. Bakın şu an arazimizin içerisinden çekim yapıyorum. Burası köye çok yakın mesafede diyebiliriz. Ve araçla çıktığınız zaman arkadaşlar e, köyden dört beş dakikada bu araziye çok rahat şekilde ulaşıyorsunuz. Bakın şöyle gösteriyorum. İlçeye on dakika mesafede. Çok güzel bir Karadeniz köyü diyebiliriz. Karadeniz değil ama Karadeniz köylerini aratmayan e, çok güzel bir köy burası. Bakın şöyle gösteriyorum. Müthiş arkadaşlar, kusursuz. Dümdüz. Taksimizle, altı alçak taksimizle içine kadar ulaşabileceğimiz yolu mevcut. Bu çok önemli. Bir arazideki en önemli unsur eğer vasıflı ise öncelik resmi yoldur arkadaşlar. Resmi yol yoksa tarla yoludur. Alternatif yoldur. Bu var. Alt tarafımızda suyumuz var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çok güzel. Bakar mısınız? Önü açık. Müthiş bir manzarası var. Her tarafımız açık. yedi bin sekiz yüz metrekare. Çok güzel bir çiftlik olur burada. Ee, akabinde burada hayvancılık çok ideal. Çünkü her yer dümdüz mera. Üst sınıra kadar gideceğim. Biraz hızlı gideyim. Ve videoyu da yavaş şekilde. Evet şöyle.
Ortam böyle arkadaşlar. Arka tarafta baraj var. Barajla yakın mesafedeyiz. Bakın şu anda arazinin içerisinde her tarafını size gösteriyorum. Şöyle bakın. Müthiş bir arazi. Üst tarafımız zaten yol. Şu ağaçların olduğu yer. Arazi büyük, öyle söyleyeyim. Yani yürürken yoruluyorsunuz. Burada hava çok güzel, güneşli. Takriben otuz derece bir hava var ama çok güzel bir esinti var. Burada şey yok, öyle nem çok yok arkadaşlar. Bu sıcak ya İstanbul'daki gibi yormuyor. Bakın şöyle. Bakar mısınız şuraya ya? Müthiş. Video biraz uzun oldu, farkındayım. Ancak uzakta olan müşterilerimiz için buraya gelmiş gibi anlasınlar diye arazinin her yerini çekmek istiyorum. Geldik zaten. Yola geldik. Alt tarafımızdaki yolu gördünüz. Şimdi size üst taraftaki yolu da gösterip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çok güzel bir hava var. Evet bakın arkadaşlar. Burası da diğer resmi yol. Şöyle göstereyim. Arazi burası. Müthiş yani, tek kelimeyle müthiş. Alıcısına tekrardan hayırlı uğurlu olsun.